I'm ready.
Orada vurdum ona da. Smoke amına koyayım.
Adam da çaldı.
Hiç.
Ben bu Purple'ı bir yerden hatırlıyorum da.
Oğlum sen sarılarla hep uğraşıyorsun zaten.
Let's have at it, mate.
Sarıların anasını sikim acı.
<laughs> Bak ben.
I'm in position.
Longa mı gidiyorsun?
Ha.
Come on, come on, chop chop.
Hadi bakalım.
Grenade out. Grenade out.
Hacı bunlar ya short ya B. Short. Hacı B B. Biz B guys.
B mi short mu bir karar ver ama.
B B. Panik yaptım amına. Window bakıyor. Lan arka vuruyor. Neyse en azından bir kill aldım da adam birine doksan beş vurmuşum amına koyayım. Sıçtık ya.
Yaraydık.
<laughs> Alttan mı üstten mi?
Hep sarı yüzünden amına koyayım. Hep sarı yüzünden amına koyayım.
Onun da amına.
Sarı ebeni sikeyim. Ananı sikeyim sarı.
Green, what's your problem green?
Incendiary out.
Hacı bunlar yine farklı oynuyor.
B.
Yine B oynuyor amına koyayım.
Stay frosty.
Window bakacak.
Short.
Short ne alaka amına koyayım?
Körüm.
Oğlum adam arkama atlamış, bana sıkamıyor amına koyayım. Koş koş. Arkandayım koş.
One low H P.
Roger that.
Arkandayım koş. Acı low. Aslanım benim geliyor be.
Defusing.
<laughs> Adam short'tan atlamış sıkamıyor amına.
There's no stopping us.
<laughs> Mid mi bakıyorsun? Mid başlarsan long gideceğim.
Git.
Siktir git amına kodum.
<laughs>
Move it, son. In position.
Throwing fire.
<laughs> Ağzına yedi lan bırak koy. Oğlum her yerde adam ölüyor lan.
Incendiary.
Long'da var ha.
Ağzıma sıçtı bu arada.
Öldün hacı.
Ananı sikeyim, kaçamadım. <laughs>
Ağzına verdi acı. Bak geri zekalı hala şeye bakıyor ya.
Amına koydum. Bu arada on vurmuşum. S S C ile on vurmuşum.
Ya iyi.
İyi oldu tay.
Şu an içimde bir ibnilik yapasım geldi de.
N G P doksan. Çift P R T.
Daha da kötüsü.
Ne?
A W P çekesim geldi de.
Çekeydin kardeş.
Eyes on enemy. Smoke.
Ben middeki bizim S S C'yi bekliyorum. <laughs> Oha amına koyayım. Short coming.
Da geliyor.
Lower, lower tunnel.
Sana S S C verenin tamamını.
Amına koyayım, çıkamıyoruz da.
Hacı smoke içi olabilir, rampa olabilir. O A W P'ydi. A W P'yi düşürdün. Solda rampada.
Ananı sikeyim, o kötü oldu işte.
Throwing a grenade.
Diğerini bilmiyorum.
A W P. Adam U S P S'le devirdi A W P'yi. Oo, parayı bulmuşsun hacı. Amına koydu. <laughs> Gidecek yine öleceksin.
Longa bakacağım ya.
Move it, move it.
Bu parasızlıkta A W P çekip amına koyayım mid bakar mıyım ben?
Roger that.
Abi adam deviriyor mu? Ananı sikeyim.
Atacağım bombayı sikeyim.
Incendiary out.
Long temiz ya.
Incendiary. Throwing fire.
Bu arada mid rush yapıyor olabilir ha.
Flashbang.
B mi girdiler?
Ha.
Oğlum niye info vermiyorsunuz lan?
Window kesiyorum.
O smoke hiç iyi olmadı ya.
Grenade out.
Oğlum top nasıl gitti oğlum oraya?
Sen mi attın onu?
Yo. <laughs> Açtı ağzını yumdum gözünü.
Ağzını sikeyim. Açtın şu an ağzını amına koyayım az önce.
A para diyor şimdi.
In position.
Ya bunlar çok B oynuyor ya. Bizim B'ye de zayıf bakıyor. Baksana. Sarıya baksana. Allah'ın sarıya bak.
Let's make this right as rain. Throwing fire.
Hacı herhalde long haber. Amına koyayım vurdum ben de vurdum. Long girdi ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Save'le. Ama iyi bir silahla save'le. Uuu suicide'da. Bakma bakma. Mavi ölecek. Ya da sen öleceksin. Long tarafı kesiyor galiba. Ben dedim sana. Bak bak akıllı. Akıllıya bak. Bir de ses vermese.
Aynen kanka alırsın. Bak arkasına geliyor.
Bak short'taki adam bizi of fena vurdu.
I'm ready.
Güzelmiş ha.
Yarak gibi.
<laughs>
<laughs>
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Takım sıçtı ya. yedi ölmedi.
Yemek yiyoruz oğlum.
Tamam bitsin geliyorum. Ya abi. Hangisi?
İki tane mid var ama. Short coming, long coming.
Lan online oynuyorum. Nasıl kapatayım ben onu ya? O yüzden diyorum işte bitsin gelirim diye.
Oğlum nasıl bakıyorlar longa ya? elliydi. Uf rezillik.
Mavinin ölüşü gördün mü?
Fena rezillik. Adam kardan taradı öldü ama.
Bak şimdi hacı. Aa, nasıl eli kurtaracak izle.
Sarılardan ne çektik ya.
Patladı ki.
Kiti yok, bir şey yok. Bak hala gidiyor bak. Senin ben ama.
Clear the area.
Neyse adam da ölecek en azından.
Yok.
Çekme, çekme, çekme. Ben yüksek ihtimal öleceğim, alırsın.
Ölmezsin be.
Let's show them who we are.
Ben ve ölmemek. Şuna bak. Bir kilim var, altı kere ölmüşüm anasını satayım.
Adam ne ara midi smokladı oğlum.
Laying down smoke. Deploying flashbang. Throwing smoke.
Bu arada B oynayabilir ha.
Throwing flashbang.
Yüksek ihtimal.
Throwing a grenade.
Bizim adam long mu öldü?
Over ses çalıyorum ha.
Mid öldü.
Grenade out.
Kar var. Kar var hacı. Kobe Bryant. Sıra sende hacı.
Oğlum rampadaymış adam, niye söylemiyorsunuz?
Aldım aldım.
I'm defusing the bomb.
<coughs>
We're in the clear, lads.
Yo. Niye de? Yok yok. Drop atarım hacı.
Boş ver ya, dursun bir şey olmaz. Çok da paran yokmuş.
Move!
Bak paran yok dedim, bir M dört al. Hacı ben öldüm büyük ihtimalle, gel değişelim.
Incendiary. Laying down smoke. Throwing flashbang.
Adam midden nasıl tutuyor onu anasını satayım ben anlamıyorum ya.
Smoke! Throwing smoke. Grenade.
Bu arada lower rushlayacak he.
Bence yukarıdan mı aşağıdan mı?
İki türlü bilmiyorum. Mid to mid yapabilir.
Ya kanka adam önünde duruyor.
Güzel. Long mu?
A'dan yedim.
Karda mı o?
Büyük ihtimal.
Geç.
City.
Ya abi bak bak.
O benim yanımdaki hangisiydi ya? Purple mıydı?
Ha sen. <laughs>
Hadi bir tane daha.
Hadi. Ne bilgi verir ya, adam vurdu ya.
Orospu çocuğu.
Bu arada doksan altı vurmuşum A W P'liyi.
Ah yetişemedim. <laughs> Çalacaktım biliyor musun? Yetişemedim.
M dört at.
Hangisi?
Fark etmez, ikisinden biri ya.
Gear up. We aren't going on a windy walk here. Enemy spotted.
Boş.
Throwing fire. Throwing fire. Incendiary out.
Bunlar bayağıdır B oynamıyor da ben kullanıyorum ya.
Throwing grenade.
Bayağıdır ben oynamıyorum. Bayağıdır. Bunlar hiç A da oynamadı lan.
Hacı.
Dememe kalmadı.
Long long.
Long geliyor hacı.
Throwing fire.
Geliyor.
Throwing a grenade. Flashbang. Throwing smoke.
Bunu atmadı neydi biliyor musun?
Onu bilerek yaptım.
Grenade out.
Ananız. Oğlum böyle bir fizik yok ya. Vallahi bak.
Bomb low.
Bomba lower'daymış.
Grenade.
Hacı mid var bir tane.
Mid.
Short'a dikkat et sen. Oo, B oynuyor. O sesi yapmayaydın iyiydi. Abi ben o sesi yapmayacağım. Aman koyayım seni.
Go, go, go.
Git var. B boş. Long oynuyor.
B boş.
Gerçi bunlar nasıl oynadığı da belli değil ki ama. Bak yüzde doksan şu anda.
Hacı!
Grenade out. Flashbang. Laying down smoke. Grenade out.
Ben öldüm ya. Hiç. Abi Deagle.
Adama bir vurmuşum.
A, Deagle yirmi vuruyor, yirmi. <laughs> Adama yirmi vurmuş Deagle ya.
Kaybettik ya belli. Evet.
Hep sarı yüzünden. Bu çocuğu.
Onun amına koyayım.
Right, lads. We're on.
Kanka bak bir de bloktan kafana basacağım şimdi ha.
Deploying flashbang. Decoy out.
Var. Ses var. Ses var.
Bir şey diyeceğim, beni buslasana. Var mı?
Allah Allah. Bak ne info var ne bir şey var.
Ya abi öyle bir çıkış yok ama ya. Geçemezsin öyle ya.
Eyvah o pert olmuş.
Smoke işi dikkat.
Hiç. Vurdum. <laughs>
Bence değerdi.
B C de derdi. Son dakika vurdum ben. <laughs> Bu arada gördün mü? Mac yedi ile ta mavinin oradaki adamı vurdum ama. <laughs>
Hacı bu arada onu kili sana gelmedi ama.
Gelmedi de kafaya koydum anasını satayım bir tane hiç beklemiyordum.
Kafaya koydun da çok canı gitmemiştir la onu.
Ya ben nereye gidiyor? O oyunda ben bildim bile pompalı vurmuyorum.
Pompalı vuruyor. Nasıl vuruyor biliyor musun?
Dokunuyor. Şey, buckshot.
Yok.
Buckshot hacı.
Yok. Yok lan yok. Biz kullanmadığımız zaman vuruyor hacı. Ya oğlum bakın Allah aşkına biriniz gelin orada bekliyorsunuz ya. İki kişi bir adam vuramadınız abi.
Uuu. Ben öldüm. Belli. Bariz be. Abi hacı. <laughs> Adam gitti abi. Lan adamı kickledim piç. <laughs>
Sikinde değil. Şimdi bu ikisi arkadaş mı? Asıl mesele orada.
Aa, bence arkadaş. O topa girmezler.
Let's move. Come on, hurry up. Affirmative. Throwing smoke.
Ya oraya çarpmaya değil. Bir taşıyacak.
Long açabilecek mi?
Girdim bile amına. Şurada var. Kanka yürü git Allah'ını seversen, öyle bir şey yok ya.
Uuu. Lenti de alıp gideydi neydi? Uuu, Michael Jackson hadi. Oo. <laughs> Short öleceğiz şimdi. Gördüm bu arada. Short var. City de var. Yapacak hiçbir şey yok.
Yapabileceğim hiçbir şey. Canım yok ki.
Can olsa ne gezer o?
yedi hitte öldürmüşüm adamı, yedi.
Amına.
Hacı ölürsem arkamdan alırsın.
Affirmative. Let's go, my brothers. Smoke!
Aynen olur. Var.
Öldüm. Keleşi al. Oğlum bu ne? Var bir tane daha.
Bayağı vurdum ya.
Ölmüyor ki neler ya.
Revolver time. O da moto çekmiş oğlum. Abi bu nasıl bir ibneliktir? Bu nasıl bir götlüktür ya? Adam o tacı mit bakma sakın. Takır takır indiriyor.
Ya oğlum.
Baba ortaya bak, ortaya bak. Bana P doksan verenin.
Görüyorsun değil mi? Görüyor musun? Bak.
<laughs> Aa kitle kitle kitle.
Belki bir ihtimal. Hacı sıra sende. Şu.
Evet, tamam. Nerede? <laughs>
Now is the time. I'm in position.
Amına koyayım. Why so easy?
Hacı iki tane lok geliyor.
Solun var ha.
Biliyorum. Woo! Ah! Oğlum çok güzel lava ya. Takır takır indirdim ama.
Als alsaydın hiç geliyordu var ya.
Güzel lava.